Bugün dört Eylül, Türk milleti açısından tarihi kapsamda son derece önemli bir gün. dört Eylül etkinlikleri günler öncesinden başladı. Şarkılar, türküler söylendi, çeşitli etkinlikler düzenlendi. Çok da güzel oldu. Peki bugünün önemini biliyor muyuz? Bunu Sivaslılara soracağız.
Bilmez olur muyuz?
Nedir peki dört Eylül'ün önemi?
E, dört Eylül Cumhuriyet'in kurulduğu e, tarih hemen hemen.
Cumhuriyetimiz ayakta dimdik dursun. Devletimiz ayakta dimdik dursun. Vatanımız ayakta dimdik dursun. Devletimiz dünyaya kendini tanıtsın. Allah hepsinden razı olsun. Cumhuriyetimizi kuran Ulu, Ulu Önder Atatürk. Gerçekten Sivas'ımıza değer versinler. Belediye başkanlarımız, valilerimiz Sivas'ımıza katkı sağlasınlar. Dünyada eşi bulmaz vilayet olsun.
dört Eylül'de kullanmıyorum, etmiyorum.
Nasıl kullanmıyorsunuz?
dört Eylül'den geçmiyorum bile yani.
dört Eylül neresi?
Bilmiyorum desem yalan olur.
Geçmiyorum dediniz.
Biliyorum yani.
Sanayi sitesi mi?
Evet.
Ha, oradan geçmiyorsunuz.
Evet, sanayi sitesi. Bize sanayi andırıyor yani.
Peki neden oraya dört Eylül denilmiş sizce?
Savaşlar olmuş, öyle bir şeyler olmuş, ondan diyorlar.
dört Eylül sizin için ne ifade ediyor?
Sanayi sitesi abla. Ya ama genelde zamanımız, vaktimiz orada geçiyor.
Anlamadım.
Ben de sanayici olduğum için dört Eylül'de çalıştığım için bana da o ithama geliyor yani.
Peki sizce oraya neden dört Eylül sanayi sitesi deniliyor? dört Eylül'de ne oldu?
Vallahi o, o an, onun hakkında hiç bilgim yok.
Ne oldu dört Eylül tarihinde?
Bilmiyoruz ki abla.
Her şeyi biliyorum.
Ne olmuş dört Eylül'de?
Kongre olmuş bilmem artık. Beni boş ver, boş git.
dört Eylül'de ne vardı? Şey değil miydi ya? El, Elbeyler kutlama günü falan vardı.
Elbeyler kutlama günü diyorsunuz. Peki sizin için ne ifade ediyor dört Eylül?
İnanın bana dört Eylül'de ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Sizin var mı?
Yok.
Ya hiçbir fikrim yok.
Şimdi Sivas'ta kutlamalar var. dört Eylül etkinlikleri. Bunları biliyorsunuz değil mi?
Ben bilmiyorum abi. Ben Sivaslı değilim zaten.
Peki siz biliyor musunuz etkinlikleri, dört Eylül etkinliklerini? Bir telefonu bırakalım önce. dört Eylül etkinlikleri diyoruz.
Konser falan olmayacak işte.
Evet, konser falan olacak. Bak konserin olunca ne güzel biliyorsunuz ama.
Kutlama olduğunu biliyorum ama.
Neden dört Eylül'de oluyor?
dört Eylül'de dört Eylül.
Düşün biraz.
dört Eylül. İşte dört Eylül'de ne var? dört Eylül şey değil miydi ya? Sivas'ta bir, bir yerin açılışı falan mıydı?
Nerenin açılışıydı?
Bilmiyorum işte, bir yer açılmıştı. Hatta mahalle...
Ne açılmıştı?
Peki al bakalım telefonunu. Telefon kazandınız bizden.
Atatürk gelmiş, Kemal Atatürk, Mustafa Kemal.
Evet.
Burada toplamış meclisi konuşmuş. Onun için bize çok güzel bir anısı var bizim için.
Yabancı hükümetlerden, baskılardan kurtarmak adına değil mi? Dış güçlerden.
Tabii ki memleketimiz dış şeylerden kurtarmak için bizim ne mutlu ki bu şeye geldik, bak kutluyoruz, bize ne mutlu. Ben altmış dört yaşındayım, tarihimi biliyorum. Değil mi? Ne mutlu bana. Gençlerimiz de anlasın işte Güngören'in ne olduğunu.
Yok, bir şey, bir şey ifade etmiyor da görüşürüz.
dört Eylül bir şey ifade etmiyor mu sizin için?
Benim için etmiyor.
dört Eylül tarihi sizin için ne ifade ediyor?
Şey ifade etmiyor bir tanem. Okuyanla insan insan olmuyor, zekayla insan oluyor.
Bu okulla alakasız zaten. Zeka bir şeyleri bilmek, araştırmaktır.
Araştırsın, ne kadar araştırsa araştırsın. Atatürk Selanik'te doğuyor, Türkiye'yi kurtarıyor. Tayyip Bey ne diyor? Gelir gelmez içeri alıyor, hayat ne kadar pahalı. Hiç kimse önünden geçemiyor.
Oh.
Benim senin, canım benim.
Oh. Peki abla, şimdi Atatürk'ten girdin. dört Eylül ne ifade ediyor?
Vallahi gülüm ne desem boş yani. İnşallah iyi ifade eder, ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. İyi de desem olmaz, kötü de desem olmaz bir tanem.
dört Eylül e, festival şenlik şenlikleri e, şey diyor.
Festivalleri, etkinlikleri, konserleri ifade ediyor.
Evet.
Bizim için onurumuz, gururumuzdur.
Biraz daha açacak olursak dört Eylül'de ne oldu?
Vallahi bilmiyorum şakasını ya.
Peki neden onurumuz, gururumuzdur?
<laughs> İşte ya neden dersen yani bizim kocaman Türkiye'mizi temsil eden bir yer. dört Eylül onurlu, gururlu bir yerdir öyle. öyle.
Yer neresidir peki?
Nasıl yani?
Yani gururlu, onurlu bir yer dediniz ya dört Eylül. Neresi peki?
Sivas.
Sivas dört Eylül. Onurlu, gururlu bir yer.
Tabii.
Peki dört Eylül sizin için ne ifade ediyor?
Yani stadyum aklıma geliyor, başka bir şey değil.
Stadyum. Adını dört Eylül'den aldığı için mi? Bir de dört Eylül sanayi sitemiz de var.
Evet öyle. Evet yani.
Peki sizce neden dört Eylül denilmiş buralara?
dört Eylül'de açıldığı için işte.
dört Eylül'de açıldığı için. Peki bugünün önemi ne sizce?
Bugün dört Eylül.
Atatürk'ü ifade ediyor.
Peki
Cumhuriyeti idare ediyor, ifade ediyor.
dört Eylül tarihinde ne oldu?
Ya Sivas'ta kongre toplandı. Cumhuriyetin temelini attık.
Evet, çok güzel. Bunu sorduğumuzda birçok insandan, özellikle gençlerden cevap alamadık. Sanayi sitesini ifade ediyor dediler.
Ben kırk yıllık öğretmenim canım kızım bu.
Oo.
Şimdi gençlerde onu bulamazsınız. Atatürk'ü de bulamazsınız. Cumhuriyetin ilan edildiği tarihi bile bilmezler. Yazıklar olsun, bu hale geldik. Ma-
Tarihimize sahip çıkamıyoruz.
Maalesef, maalesef öyle. Yani okullarda milli bayramların olduğu günler Kesinlikle hangi branşta öğretmen olursa olsun o günlerden bahsetmek zorundaydı.
Bahsetmeli.
Ama şimdi öyle bir şey yok. Unutuldu, her şey unutuldu.
Ee, zaten Cumhuriyet şehri Sivas. Ayrıca zaten Selçuklu yapısıdır. dört Eylül'de e, Cumhuriyet'in hani kongresinin olduğu yer ve Cumhuriyet'in temelleri Sivas'ta atıldı. Türkiye Cumhuriyeti için önemli bir gündür. Hani bana sorarsanız Kongre Müzesi ücretsiz hale gelebilirdi. Halka açık olabilirdi mi? Ücretle. Örnek veriyorum. Çünkü temel orada atıldı. İnsanların hani gelip orayı ücretsiz bir şekilde görmeleri lazım ve kısıt, yanlış biliyorsam kısıtlı bir şekilde gösteriliyor.
Valla Sivas'ta her gün bir şenlik oluyor. İşte bu dört Eylül onlardan biri.
dört Eylül şenliklerinin olduğu zaman diyorsunuz.
Kongrenin kurulduğu zaman ben
Heh, bu cevap daha iyi oldu şu an.
yani Atatürk e, Cumhuriyet'in temelini atmış mı ya? Ama şimdi hiç eskilerden arar olduk.
Neden peki?
Düzen yok. Hiçbir şeyde adalet yok.
Tarihi günlerin de önemini kaybettik aslında biraz da.
Biz benliğimizi kaybettik, özümüzü. Ama
Tarihi gün ne kalır ki yanında, benliğimizi kaybettik diyorsunuz.
bizim insanlı, insani duygularımız gitmiş. Memleketçe.
Sivas'ın temeli şey, Cumhuriyet'in temeli burada attılar.
Sivas Kongresi'nde.
Aynen Sivas Kongresi'nde. Bilmiyorum yani bir bir işe yaradı mı yaramadı mı onu bilmiyorum ama e, Cumhuriyet'in temelini misal Sivas'ta atıldı derler. Hiçbir yerde Sivas söylenmez. Sadece Samsun söylenir. Ne bileyim Samsun'a çıkıldı derler. İşte baş farklı yerlere gidildi derler. Ama hiçbir şekilde Sivas'ın adı anılmaz. Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Şöyle bir baktım mı her yerde karşıda Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tarihini görebiliyorsunuz. Şurada Selçuklu'yu görebiliyorsunuz. Burada Osmanlı'yı görebiliyorsunuz. Her şekilde e, burada her medeniyetin bir tarihini görebiliyoruz. Ama hiçbir şekilde önde bulunmuyor. Bunun sebebi de Sivas'a hiçbir şekilde sahip çıkılmıyor.
dört Eylül, dört Eylül Kongresi oldu. Sivas'ın, Türkiye'nin kurtuluşu
Peki burada şu anda etkinlikler düzenleniyor. Konser olacak dört Eylül etkinlikleri için. Sizce yani ne olması gerekiyor? Nasıl kutlanması gerekiyordu bunun?
daha güzel kutlanması lazım.
Nasıl daha güzel?
Daha güzel yani. Bu, bunlar da güzel, daha güzel olması lazım. Çünkü bizim en mutlu günümüz. Türkiye'nin kurtuluşu dört Eylül Kongresi'nden başlamıştır. Vatanımızı, milletimizi kurtarmıştır. Güzel bir günümüzdür. Bunu en güzel şenliklerle kutlamamız lazım.
dört Eylül sizin için ne ifade ediyor?
Türklerin özgürlüğünü, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bu ülkenin kurtuluşunun ilk kurşunun atıldığı yer diyeceğim ama sözde. Tabii ki ilk kurşun İzmir'de atıldı.
Peki Sivas açısından bakacak olursak?
dört Eylül'de Sivas'ta Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımları atıldı. Türklerin özgürlüğünün Anadolu'da Yunan'ın, Fransız'ın, İtalyan'ın, İngiliz'in Ülke dışına atılması için ilk adımın atılması, Cumhuriyet'in temelinin atılması.
dört Eylül manda ve himayeye karşı e, milli bütünlüğü, milli devleti, e, vatanın bölünmez bütünlüğünü ifade ediyor.
Evet, çok güzel. Peki sizin için dört Eylül ne ifade ediyor?
Yani şöyle, e, Sivas'ta şu an İstanbullu olarak e, yabancıyım. Ama e, tarih bildiğimden dolayı gerçekten ülkenin kurtuluş günlerinden birisi, büyük zaferlerimizden birisi.
dört Eylül'ün anlamını bilmiyorum.
Ee, yurdumuzun kurtuluşu. Cumhuriyetin temelleri atılmış.
Sivas'ta atılmış, kongrede.
Evet, Sivas Kongresi.
Bizim kulübün ismi <laughs> Allah.
dört Eylül kulübünüz mü? Başka ne ifade ediyor?
Başka bir şey ifade etmiyor Allah benim.
dört Eylül etkinlikleri olacak. Sence neden dört Eylül'de yapılıyor her sene?
Bilmiyorum ki Allah.
dört Eylül Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bizim kurtarmak için e, vallahi şimdi var, az önce söyledim, şimdi aklıma gelmez ha. Sivas'ta Cumhuriyet'in temellerini atıyorlar. Burada bir nevi Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcının temellerini atıyorlar. Böylece büyük bir savaşa, büyük bir mücadeleye başlıyorlar. Bu yüzden dört Eylül bizim için çok önemli. Hem Sivas'ımız için hem tüm Türkiye için çok önemli ve gönlümüzde güzel bir yeri var.
Milli mücadelenin temellerinin atıldığı gün ifade ediyor.
Evet, çok güzel cevapladınız. Peki sizin için ne ifade ediyor dört Eylül?
Milli mücadeleyi.
Milli mücadele ifade ediyor. Ne olmuş tam olarak dört Eylül'de?
dört Eylül'de e, kurtuluşumuzun ilk adımları atılmış.
E, Atatürk'ün Sivas Kongresi'nin yapıldığı tarih.
dört Eylül ulusal egemenliğimizin ve Başkomutan Atatürk ve yanındaki kahraman askerlerimizin ülkemiz için yapmış olduğu önemli savaşlardan ziyade bir alınan önemli kararlar.